Bizim evladımız, Alya'ya birlikte nefes olabiliriz. Bir hemşerimize nefes olalım, bir mucizeye vesile olalım. SMA hastalığı, çocuklarda kas zayıflığına neden olan ve erken yaşta tedavi edilmediğinde hayati risk taşıyan bir genetik rahatsızlık. Alya'nın tedavisi, yurt dışında uygulanan gen terapisine bağlı ve bu da oldukça yüksek bir maliyet anlamına geliyor. Kırşehirli 2 yaşındaki Alya Ay, SMA tip 1 hastalığıyla mücadele ediyor. Tedavisi için gereken 1.819.500 dolarlık destek çağrısı şehir genelinde karşılık buluyor. Kırşehir'in bağrından çıkan minik Alya Ay, henüz 2 yaşında ve ölümcül kas hastalığı SMA tip 1 ile mücadele ediyor. Hayatta kalabilmesi için zamanla yarışan ailesi, tedavi için gereken parayı toparlamaya çalışıyor. Baba bir inşaat işçisi. Ancak bu zorlu süreçte yalnız değiller. Kırşehir halkı, Alya'ya umut olmak için harekete geçti. 40 kuruşla destek olmak mümkün. Alya için başlatılan kampanya, her kesimin katkı sunabileceği şekilde organize edildi. Türkiye genelinden herkes, Alya yazıp 4068 SMS göndererek 40 kuruşluk bağışta bulunabiliyor. Bu küçük ama anlamlı katkı, binlerce kişi tarafından tekrarlandığında büyük bir fark yaratıyor. Valilik onaylı yardım hesabı açıldı. Türk Lirası IBAN, TR 78 0001 00 90084 2427 8050 04. Alıcı, Alya Ay, Ziraat Bankası. Bu resmi kanal sayesinde yardımseverler güvenle bağış yapabiliyor. Kampanya şeffaflıkla yürütülüyor ve sürecin her adımı kamuoyuyla paylaşılıyor.